Aklı olan fikreder, nimetlere şükreder, her fırsatta zikreder. La ilahe illallah. Aklı olan fikreder, nimetlere şükreder, her fırsatta zikreder. La ilahe illallah. Helal lokma yiyesin, helalinden giyesin, gece gündüz diyesin. La ilahe illallah. Helal lokma yiyesin, helalinden giyesin, gece gündüz diyesin. La ilahe illallah. La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah. La ilahe illallah. La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah. La ilahe illallah. Varlığını et feda, hak emrini et eda, ağızdan çıkan seda. La ilahe illallah. Varlığını et feda, hak emrini et eda, ağızdan çıkan seda. La ilahe illallah. Yaşlar akıta gözün, nurla parlasın yüzün, her zaman olsun sözün. La ilahe illallah. Yaşlar akıta gözün, nurla parlasın yüzün, her zaman olsun sözün. La ilahe illallah. La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah. La ilahe illallah. La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah. La ilahe illallah. Günahlardan kaçasın, etrafa nur saçasın, kalp gözünü açasın. La ilahe illallah. Günahlardan kaçasın, etrafa nur saçasın, kalp gözünü açasın. La ilahe illallah. Ömür bir gün yırtılır, günahların tartılır, salih olan kurtulur. La ilahe illallah. Ömür bir gün yırtılır, günahların tartılır, salih olan kurtulur. La ilahe illallah. La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah. La ilahe illallah. La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah. La ilahe illallah. Aşk ateşi ciğerimi yaka geldi yaka gider. Garip gönül bu sevdayı çeke geldi çeke gider. Garip gönül bu sevdayı çeke geldi çeke gider.
Kar etti hasret canıma, aşık oldum cananıma. Aşk zincirin dost boynuma taka geldi taka gider. Aşk zincirin dost boynuma taka geldi taka gider. Sadıklar durur sözüne, gayrı görünmez gözüne. Bu gözlerim dost yüzüne baka geldi baka gider. Bu gözlerim dost yüzüne baka geldi baka gider. Kimler yer zehirli aşı, onulmaz bağrımın başı. Gözlerimin kanlı yaşı aka geldi aka gider. Gözlerimin kanlı yaşı aka geldi aka gider. Herkes olur bir imtihan, bülbül eder ahı figan. Hasret ile yanan bu can haktan geldi hakka gider. Hasret ile yanan bu can haktan geldi hakka gider. Yunus'un söyler dilleri, figan eder bülbülleri. Dost bağının has gülleri koka geldi koka gider. Dost bağının has gülleri koka geldi koka gider. Kar etti hasret canıma, aşık oldum cananıma. Aşk zincirin dost boynuma taka geldi taka gider. Aşk zincirin dost boynuma taka geldi taka gider.